İşte o dönemlerde fırsatçılar türemiş. Ha, yani o hani krizden yararlanan. Bu neye dönmüş? Bu neye dönmüş ahu?
altı yedi Eylül'e kadar geldi o iş tabii yani.
Evet. Hayır, varlık vergisine geldi.
Varlık vergisi altı yedi Eylül'e Eylül,
Varlık ve altı yedi Eylül başkaydı. O başka bir provokasyondu.
doğru.
O başka bir provokasyondu.
Oradan sonra da bir servet el değiştirmeleri vesaire de oldu yaşan.
Onu yirmi yedi... Ya tabii canım, o şey yani o zaman Trakya pogromundan Dersim'e kadar gideriz de o, o Türkiye'nin kuruluş dönemi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş dönemindeki o ideolojiyi falan konuşmuyorum. Ben hani Recep Peker hükümetini bile hani o günleri eleştiren, tek parti iktidarını eleştiren biri olarak söylüyorum. Önce e, Ulusal Koruma Kanunu çıkıyor. İnanılmaz vergiler, ardından varlık vergisi, varlık vergisiyle ilgili açıklamalar aşırı nasyonalist. Hani biz size kucak açtık, siz de vereceksiniz kardeşim. Aşkale'ye insanlar sürüldü biliyorsun. İşte Rum'u, Yunan'ı, işte e, e, Rum kökenlisi, Ermenisi vesaire falan ve gerçekten acı çektiler.
Yahudisi, Ermenisi.
Şimdi bugün aynısını nasıl yaşıyoruz? Dönüyor insanlar Suriyelilere kızıyor. Yani e, ekonomi, milliyetçilik ve ultranasyonalizme giden böyle bir acıklı durumla karşı karşıya kalıyoruz. O yüzden yani biraz önce işte e, salgınla ilgili eleştirdik, eleştirdik, eleştirdik hükümeti. Ekonomiye gelince eleştirdik, eleştirdik, eleştirdik hükümeti. Burada bir paradoks var zaten. Her şey mükemmel demiyoruz. E, zaten ekonomimizin e, iki bin on sekizde özellikle de Brunson kriziyle beraber ciddi anlamda yara aldığını biliyoruz. iki bin on üçte FETÖ'cülerin ve FETÖ'cülerle beraber hareket edenlerin açık açık Türk ekonomisini hedef alacağız dediklerini biliyoruz. James Jeffrey gibi adamların Türkiye'yi sıkıştırmak için her şeyi yaptık, ekonomi de, ekonomik araçlar bile bunun bir parçası dediğini biliyoruz.
Yo, James Jeffrey hala çok makbul Ankara'da nedense ama.
Hal böyleyken, hal böyleyken birbirimize, birbirimize nefret kusmaktansa akıl verelim.
Doğru.
Ben muhalefete diyorum ki Cemal Bey mesela ufak bir örnek verdi. Oto tamirciler. Tamam, ben de işte arkadaşımla konuştum. Onun ihtiyacı yokmuş demek ki. E, dolularda dolu yağarken muhtemelen yaptıkları o işlerden güzel para kazanmış olabilir.
Ama olan var galiba.
Ama ihtiyacı olan var.
Var.
Benim babam esnaf. Aylardır kahvesi kapalı mesela.
Kahvesi kapı.
Ev hanımları, e, boşanmış olanlar kadınlar, çocuklar, E, hakikaten çalışma, e, az evvel anlattım işte, sakat kalmış, ayağı kırılmış, evde yatıyor, yok, ailesi de yok.
Evlere çalışmaya giden hanımlar bakıma.
Yani böyle insanlar yok mu? İşte orada yani bir anlamda da biz de toplum olarak birbirimize yardım edelim.
Tabii tabii vatandaş olarak
Hani bu, bu, bu zaten aslında mesele. Devleti sonra dönüyoruz, ekonomiyi eleştiriyoruz. Çok iyi durumda değil ekonomimiz. Ama siz ekonomi konuşmaya yüz yirmi sekiz milyar dolar Kime sattınız? Kimlere, ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk açıklaması o. Dönelim bakalım. Kime sattınız? Kimler çaldı? Kimlere peşkeş çektiniz diyorsanız, haftaya açıklayacağım deyip hiçbir şey açıklamıyorsanız, zaman içerisinde yüz yirmi sekiz milyar nereye kayboldu? yüz yirmi sekiz milyar nereden? En son yüz yirmi sekiz milyar dolar keşke iyi yerlere harcansaydı diye geliyorsanız, burada ben iyi niyet aramıyorum.
yüz yirmi sekiz milyar dolar sence bir yerde mi yoksa e, ne diyorsun, senin görüşün ne mesela? Oraya Kemal Bey'e sorduğuna göre sen, he.
Ya ben ekonomist değilim ama ben verilere baktım. Merkez Bankası'nın verilerine baktım.
He.
iki bin on yediden beri, iki bin on üçten beri çok pardon, zaten yüz yirmi sekiz milyarın üzerine çıkmamış. Şimdi tam rakamlar elimde değil. Ee, ekonomist olmadığım için de kafamda tutamıyorum rakamları. Tarih tutarım ama rakam tutamam. Ee, zaten hiç en yüksek olduğumuz iki bin on üç galiba. Ondan sonra hiç yüz yirmi milyarın üzerine çıkmamış Türkiye'de.
yüz altmış beş milyar dolar dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
E, o zaman orada belki de veri, onun verilen, ya ona verilen veri, yüz altmış beş milyar dolar dediğini ben duymadım bu arada.
Hayır, bir hafta önce dedi. Ya yapma, grup toplantısını açıkladı ya.
Ama ya o, o süreçte hakikaten o kadar şeyi var,
Sen tarihle ilgilendiğin için bu ara
Hayır, ben şunu
rezervi var.
gündemi takip etmemiş olabilirsin.
söylüyorum, iki bin on üçten beri, ya bunu uzman, ben uzmanların söylediğini söylüyorum, başka bir şey söylemiyorum.
Bence Sayın Bulut'un ifadesine pek şey anlam yükleme.
iki bin on üçten beri yüz otuz milyar doların üstüne çıkmadı deniyor bir. Net brüt kavgası var sürekli. Döndüm baktım, ben uzman değilim ama yurt dışında işte I M F'den Dünya Bankası'na hepsinin e, sayfalarında, hepsinin sayfalarında net e, brüt hesap.
Zaten problem şurada zaten. Ee, Merve, şey,
Bir, bir bitireyim Cemal
Tamam,
ya bitir de
abi.
hızlıca
şunu yok.
Bir
bitirelim o zaman da Cemal
Şey,
bitireyim Cemal abi.
Bey de konuşsun.
problem şurada zaten. Hep senin gibi uzman olmayanlar zaten açıklıyor.
Eyvallah.
Hiç uzmanların açıkladığını görmedik.
O zaman çağırmasınlar beni programa, ekonomi konuşmaya.
Hayır hayır, yüz yirmi sekiz milyar dolara seni çağırsınlar,
Sadece yüz yirmi sekiz.
Tamam abi, sustum ben ya.
anlat. Hayır anlat, güzel söylüyorsun da yüz yirmi sekiz milyar doları söyleyene suçluyorsun.
Onu demedik ama
Her şeyi söylüyorsun ama yüz yirmi sekiz milyar doları sen anlat dediğinde uzman değil diyorsun kendini.
E değilim zaten, okumadım ekonomi.
E niye o zaman uzman olan adama hakaret ediyorsun?
Kime hakaret ettim?
kimse hakaret etmedi.
Bir dakika, kime hakaret?
Hakaret derken bak bir dakika.
Aa bir dakika.
Hakaret, şimdi bakın hakaret şudur.
Etmedi, etmedi. Etmedi de
İlla hakaret bir küfür etmek bilmem nedir.
eleştirdi diyelim.
Bu bir eleştiri diyelim yani. Hayır.
Hayır eleştiri.
Yani sen şimdi Kemal Bey, Kemal Bey'in elinde, Kemal Bey'in hayır, hayır Kemal Bey'in elinde, Kemal Bey'in elinde bir veri vardır.
Bir dakika, T D K'yı aç Cemal abi, hakaretle eleştiri başka şeyler.
Faik Öztürk'ün elinde bir veri vardır.
Ne var?
Eleştirilerin elinde bir veriler var. O veriler üzerinden.
Hı hı.
Nitekim bu ülkenin Merkez Bankası Başkanı çıktı dedi ki yüz yirmi sekiz milyar doğrudur.
Ben şunu soruyorum, bu kadarını.
Rezervde erime var.
Var.
Ama yüz yirmi ton altınımız yedi yüz yirmi tona çıktı dedi Merveciğim.
Peki. Hı hı.
Yani sen Merkez Bankası Başkanı'ndan daha mı iyi biliyorsun yüz yirmi sekiz milyar doların kaybolduğunu, eridiğini?
Ay, şimdi böyle sertleşmeyelim ama Sayın
Anlamadım, ne demek
Hayır
Vekilim yani.
istiyorsunuz?
diyor ya adam kendisi.
Bir dakika ya, ya bir saniye.
Hayır adam söylüyor ya.
Bir saniye ya, bir dakika.
Merkez Bankası Başkanı söylüyor ya.
Allah Allah. Ben her şeyin en iyisini biliyorum demedim
Merkez Bankası Başkanı.
Ama suçluyorsun ama neye suçluyorsun?
Cemal Bey. E, suçluyorum, neyi suçluyorum? Bir saniye, bir anlatabilir miyim?
Şimdi ben de yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diye ben de sorayım o zaman sana.
E, burası meclis kürsüsü değil. Bana izin verirsen ben de bir konuşabilir miyim?
Hayır ben de soruyorum sana. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede o zaman söyle.
Ama tamam. Cemal Bey.
Anlat tamam.
Sen anlat hadi, tamam.
Hayır nerede söyle.
Ben neyi söyledim?
Ne? Sakin ol bir de ya, bir de ya.
Ce- Cemal abi, e, hayır ama benim sözümü kestikten sonra
Sakin ol. Sakin ol, sakin ol. İsmail Saymaz durumuna düşmeyelim, sakin ol.
<laughs>
Rahat, relax davran.
ben stüdyoyu terk edebilirim ya eğer istersen.
E hiç benim için problem değil de yani.
Lütfen terk etme. Öyle bir şeye gerek yok ama.
Ben diyorum ki yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede söyle o zaman.
Ben sana ne diyorum biliyor musun? yüz yirmi sekiz dolar bende değil. Kimde olduğunu da bilmiyorum. Merkez Bankası'nın kasasının da maksimum üç milyar dolar aldığını biliyoruz. Bu ekranlarda görünen bir para. Bunun hesabını e, şey Sayın Kesici gibi bilanço okumayı bilen insanlar yapsınlar. Ne dedi İlhan Kesici? Ben de şimdi bu konuda konuşursam dedi, e, bizim dedi şeyimizi, oyunumuzu bozarım dedi.
E bir gün sonra da bir gün sonra da İlhan Kesici kıvırdı.
Resmen dedi. Ne yapacak? Ne yapacak? Mecbur, mecbur.
Niye mecbur?
E, partisinden atarlar, ihraç ederler.
Niye mecbur? Bir insan e niye
E, bir dakika bitirebilir miyim?
Etmezler ya.
ya yapma şimdi.
Benim kızdığım şey şuydu Cemal abi. Bir, yüz yirmi sekiz milyarı kime sattınız?
Tabii kime sattınız?
Birinci çıkış.
E, satıldı ama.
Soruyor insanlar, satıldı.
Satıldı.
Birinci çıkış.
Bir dakika, bir dakika.
Ben ekonomistim o zaman Merve söyleyeyim.
Bir dakika. Birinci...
yüz yirmi sekiz milyar doları ülkenin Cumhurbaşkanı da, ülkenin Cumhurbaşkanı da, hayır, ülkenin Cumhurbaşkanı da,
Allah Allah, benim cümlemi bitirmeme izin vermeyeceksen Cemal abi tamam yani.
Dinleyelim.
Nurettin Canikli de, ee, Maliye Bakanı Lütfü Elvan da, Merkez Bankası Başkanı da, Naci Ağbal da iki bin on yedide hazineyle imzaladığımız protokol neticesinde biz dövizi aşağı tutmak, dövizi sabitleştirmek, dövizi dengelemek adına zaman zaman satış yaptık dedi.
Naci Ağabey.
Nurettin Canikli çıktı bir özel kanalda, ismini vermeyeceğim. Çıktı dedi ki bana göre de çok yanlış konuştu. Sonra birisi düzelttirdi. Biz geçmiş dönemde de dedi dövizi dedi aşağı şey, yukarı çıkarken dedi çıkarmak için dedi döviz dedi düşüktü dedi, yukarı çıkarmak için de döviz sattık dedi ki yanlıştı. Yukarı çıkarmak için döviz satılmaz.
Satılmaz.
Döviz alınır. Dolayısıyla bunlar çıktılar yüz yirmi sekiz milyar doların hesabını vermek için sürekli on gündür konuşuyorlar. Allah'tan Biden diye bir adam çıktı da Ermeni soykırım yasasını konuştu da bunu unuttuk. Bir daha gündeme gelirken insanları eleştirirken bilgisizlikle, cehaletle suçlayarak yaparsanız ben de çok basit soru soruyorum.
Wow. Kim kimi bilgisizlikle, cehaletle...
E dedin ya Kemal Kılıçdaroğlu bilgisiz diyorsun ya.
Hayır, sen benim sözümü dinlemiyorsun ki.
Neyi?
Bak ben artık sustum. Zaten herhalde dedim bana söz hakkı gelmeyecek.
Hayır. Ama şey dedin yani konuşmasındaki şey değişiyor.
Ya bir dakika, bir dakika, hayır.
İlhan Kesici böyle diyor da o böyle diyor.
Ya açın.
Şimdi onu bir netleştirelim.
Hayır, bir, hayır bir dakika, bunu söylemiyorum.
Cemal Bey maliyecidir ve bilanço okur.
Ahu, ahu, ahu.
Onun için ben onu bir kenara koyayım.
Bu olay Mart ayının e, ortalarında ya da başında çıktığında açın lütfen hepiniz bakın. Kemal Kılıçdaroğlu yüz yirmi sekiz milyar dolar diye yazın. İlk grup toplantılarından bir tanesinde yüz yirmi sekiz milyar doları kime sattınız, kime peşkeş çektiniz dedi.
Satıldı ama.
Niye söylüyor aynı şeyi?
Bir hafta sonra açıklayacağım isim isim dedi. Tamam mı?
Onu bilemem.
E, ben ama ben biliyorum.
Yine söylüyor aynı şeyi. İsim isim açıklayamaz. Niye açıklayamaz? Çünkü Merkez Bankası kasasından satılan, ki üstelik parayı Merkez Bankası satmadı.
E aç Allah.
Onu Kemal Bey de söyledi ki bunu hazine e, aracılığıyla devlet bankalarına devrettiler.
Tamam abi sen bilirsin ya, ben bir şey demeyeyim.
Hayır, Kemal Bey meselesi değil ama.
Devlet bankaları sattı bunu ya.
Asıl meselemiz Kemal Bey değil.
Ya ben dünden bugüne söylem değişikliğinden bahsediyorum.
Hah, tamam.
Sen kime satın?
Ya dünden bugüne ne söylem değişiklikleri var.
Tamam.
Şimdi bizi burada oraya getirme.
Oo. Esas söylediği o ama.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın da dün ne söyleyip bugün ne söylediğini de konuşabiliriz. Bir başka, ya bu memlekette Maraş'ta Afşin'de termik santralinin onaylanması ile ilgili meclise ben de o gün Cumhur İttifakı'ndaydım. Kanun teklifi geldi. otuz bir Aralık tarihine kadar filtre taktınız taktınız, takmazsanız kapatıyoruz diye kanun çıkarttık. Bir gün sonra Cumhurbaşkanı kanunu reddetti. Böyle şey olur mu dedi. Bir daha beş yıl uzattık ya. Yapma Merveciğim böyle.
Niye veto hakkı yok mu Cumhurbaşkanı'nın?
Ha, veto hakkı yok mu? Ne güzel işte veto hakkını kullandı. Yanlış yaptı dedi.
Tamam, kullandı, veto hakkı yok mu?
Dolayısıyla insanların geçmişte insanların geçmişte şunu söylemiş.
Anayasal bir şeyden bahsetmiyor muyuz?
E ben de geçmişte Cumhur İttifakı'na oy topladım.
Aa.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy topladım. Şimdi ben üç yıl sonra geldiğim noktada yanlış gördüm diye eleştiriyorum. Sen dün şunu dedin, dün bunu dedin. Dün Recep Tayyip Erdoğan'a oy istiyordun. Dün Recep Tayyip...
Tamam tamam, o kadar şey.
Hayır, bir kampanyanın yürüme sürecinden bahsediyorum bence Cemal Bey. Cemal Bey, yüz yirmi sekiz milyar nereye satıldıdan, yüz yirmi sekiz milyar nereye kaybolduğuna, kayboldu sorusuna, ardından yüz yirmi sekiz milyar neredeye, ondan sonra da yüz yirmi sekiz milyar keşke doğru yerlere harcansaydıya geliyorsa süreç, bu kampanya baştan sona yanlıştır ve tutmamıştır.
Sen söyle o zaman yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
İktidarın açıklamaları doğru muydu? Ben Şahap Kavcıoğlu'nun çok daha önce çıkıp konuşmasını beklerdim. Neden? Çünkü Yeni Şafak'ta köşe yazarlığı yaptığı dönemdeki yazılarını okudum. Zaten o zaman diyormuş ki Naci Ağbal'ın e, Merkez Bankası Başkanı olduğu dönemde. Ha, bu kadar çok e, saldırılıyorsa e, şeye Merkez Bankası'na çıkıp kendileri açıklama yapmalı. E, geldi Şahap Bey, ben daha ilk günden açıklama bekledim. Bu kadar geç konuştu. Benim orada da eleştirdiğim var. Ama iki dakika gözünü seveyim, bana da söz hakkı ver ki oraya da geleyim.
Hadi
Tabii tabii.
Ama öteki taraftan da,
bitirelim, az, az vaktim kalıyor onun için.
Ben daha konuşamadım ki.
öteki taraftan da, öteki
Biden'a gelemedik.
Hadi Biden o zaman.
taraftan da lütfen o kampanyanın nereden nereye getirildiğini bir görün. İlhan Kesici öyle söylemiş, ertesi gün değiştirmiş. Tabii ki de sen benden daha iyi biliyorsun. C H P'den ihraç edilebilir.
E ben de ihraç edilme pahasına Merveciğim her şeyi konuştum.
Niye yapsın? Gayet güzel anlattı ekonomist işte.
Ya ben de konuştum yani, ihraç ettiler en son beni. Ne oldu yani, ihraç ettiler de benim insanlığımı mı elimden aldılar? Benim düşüncelerimi mi elimden aldılar?
E o ihraç edilmek istemiyormuş Cemal Bey, sizin kadar cesur değilmiş demek ki.
İşte o zaman demek ki düzgün olan, doğru söyleyen insan, doğru söylediğine inanan insan, devletini milletini düşünen insan, hayır devletini milletini düşünen insan geri vites yapmaz.
Şimdi siz İlhan Kesici'ye hakaret ettiniz yalnız. Şu anda siz İlhan Kesici'ye hakaret ettiniz yalnız.
İlhan Kesici ister hakaret alsın bunu, ister eleştiri alsın, hiç de umurumda değil.
Tamam.
Dolayısıyla doğru söylüyorsan, doğru bildiğinden geri dönüş olmaz.
Devlet adamı, devlet adamı vasfı bunu gerektirir. Sana oy veren seçmen de oyu niye verdi?
Niye ya şekeri mi düştü o gece onu söylerken?
Bana bana oy veren seçmen niye verdi Merveciğim oyu?
Bir dakika, o, o gece şekeri düştü de ertesi gün mü? Aa, yanlış söylemişim dedi.
O onun problemi ya.
Yo, o de, yani İlhan Bey teknik olarak doğru bir şey söylemiş olabilir ama siyaseten ve ahlaken yapılan işin ne olduğunu belki tam anlatmadığı için sonra bir şey yapmak zorunda.
<laughs> Problemi. Ben bilemem. Hayır bir şey de demedi ki.
Bir şey de demedi, doğru.
Merkez Bankası şeylerine bakılabilir dedi. Öyle demedi mi?
Hayır öyle demedi. Eğer dedi.
Kayıtlara bakılır. Böyle gülümsedi, böyle gülümsedi, böyle tebessüm etti, gülümsedi.
Hayır, manşet o değil. Manşet. Aa.
Şimdi bir şey söylersem de de e, genel başkanım ayıp olur falan.
Hayır öyle demedi. Manşet, oranın manşeti o değil. Eğer burada konuşurken konuşursam dedi kendi sorumuzu kırarız dedi.